Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir milyon abone olduk. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu size dediğim gibi bir milyon abone olduğumda yeni bir kanal açacaktım. O kanallarımda YouTuber'larla yeni yeni değişik değişik YouTuber'larla ya da sürekli aynı YouTuber'la bir videolar çekecektim. Vloglar çekecektim. Yarışmalar, kapışmalar falan çekecektim arkadaşlar. Ve bir milyon olduğumuz için bu yeni kanalım. Hemen destek abonelerinizi, destek like'larınızı ve destek yorumlarınızı ve destek paylaşımlarınızı bekliyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Ve e, cumartesi ve pazar günleri gelecek YouTuber'ımızın ismi Yıldız. Kendisinin bir buçuk milyon abonesi var çünkü o benden önce başladığı için YouTube'a. O çocukluğundan beri YouTube'da ilgileniyormuş yani. Ee, ama ben ondan geç başlamama rağmen bir milyon oldum. Herhalde iki milyon falan yaparız diye düşünüyorum. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hemen ekrana dalın cumartesi ve pazar günleri.